Sevgili futbol severler. Liverpool maçını izledik canlı yayında. Tabii ki Galatasaray müthiş bir performans gösterdi ve sonuçta çok güzel bir galibiyeti aldı. Bugün Bodo Glimt maçı İstanbul'da. İnanıyorum full statta büyük taraftarlarla beraber bu maçta Galatasaray rahatça kazanabilir. Nereye kadar Galatasaray gidebilir <clears throat> ilerlerle bu Şampiyon Ligi'nde böyle bir performansla Galatasaray baya, baya çok iyi yerlere gidecek ve inanıyorum. İşte tam UEFA'nın bu kuralları bilemiyorum ama güzel yerlere gidecek, çok inanıyorum. Okan Buruk ligde ve Avrupa performansı nasıl buluyoruz? Unutmamak lazım. Okan Buruk 3 sene üst üste şampiyon Galatasaray yaptı. Bu sene de inşallah tekrar şampiyon olacak. Çünkü Galatasaray müthiş oynuyor. Zaten kendini gösteriyor. Ligin lideridir. Ama benim için ve tabii ki Okan için herhalde ve bütün taraftar için bir simge olmalıdır. Bir imza atmalıdır Avrupa'da. Mesaj taraftarlara her zamanki gibi söylemiştim ve hala söylüyorum ve devam söyleyeceğim. İyi ve kötü günlere futbolcuların ve bütün camiasının arkasında olmalısınız. Değil sırf ne zaman iyi gidiyor. Kötü de gidince inşallah gitmez ama iyi gidince şu anda Galatasaray'ın futbolcuların tabii ki çok çok ihtiyacı var. 90 dakika onların arkasında olmalısınız. Sevgiler, saygılar, en büyük Cimbom.